Haydi motor salsana. Süreyim. Çok güzel sürüyorum valla.
Yok.
Valla lan.
Yok. Videon var oğlum kaç tane düştün.
Hadi ya lütfen. Ya hadi hadi hadi.
Yoldaki araçların lastiğini patlatsana Hüseyin.
Ne yapsın?
Bunlar bana sıkıyordu çünkü.
Senin.
<laughs> Bekle bekle.
İki saniye geçmedi.
Map'e bakıyordum.
Çayımı aldım elime düştük ya.
Map'e bakıyordum. Map'e map'e.
Bir tane daha eşit var.
Çok iyi de açı yok.
Nak. Ha ha sik kafalı. Sen kimin arkadaşın burada? Oğlum öğreniyorum lan. Yavaş yavaş pick up'mayı öğreniyorum be. Oley be.
beş bin saat sonra erkekler.
Vay be. Kaç bin saat sonra.
Bak, aracı burada hani, hangi şeyde durduğumuzu da bilsinler.
Benimki buraya tutundu ya.
Burası tutlamamış.
Hüseyin I G L'ine bir daha karşı çıkma.
Hadi dedim yanlış yaptım. <laughs> Abi ne bekliyorsun ki? Bir saniye.
Çabuk Reze çabuk çabuk.
Tut tut tut.
Ya ne adam sana sıkıyor abi.
Sövecek.
Nefret ediyorum senden ya.
Sövecek.
Nefret ediyorum ya. Ya boş yolda nasıl bana vuruyorsun abi? Yarı can attın ya.
Ya ben... Abi yorumsuz.
Ya yanındayım ya. Nasıl vuruyorsun abi dümdüz yolda? Kafayı yiyeceğim Hüseyin ya.
Eyvallah içerik çıktı eyvallah.
Abi.
Eyvallah.
Bana ne diyor? Küfür eden insanlarla oynama diyor.
Doğru diyor.
<laughs>
Niye oynuyorsun?
Şaka yapıyorum.
Sen ne yaptın? Sesine bir şey olmuş senin.
Yoruldum bir tık ya.
Oğlum boğuk geliyor sesin.
Boğuk geliyor kanka.
Ne yaptın?
Şu an nasıl?
Daha iyi.
Şu an iyi.
Az önce
<laughs> Lan götünden mi konuşuyordun?
<laughs> aynen ben de onu diyecektim.
Ya mikrofon aşağıdaydı da.
<laughs> Niye aşağı,
<laughs> Hayda yanlış oldu.
Aşağıda ne arıyor mikrofon?
Yani şey, çenenin aşağısına doğru gitmiş.
niye aşağıda dedim mikrofon?
Hadi şu Matrix'i deneyelim.
Abi,
Dur. Matrix deneyelim.
Met.
abi Aydın'ı öldürmek istemesem de yapma öyle bir şey.
Hadi.
Dur. Tava fırlatacağım.
Tava fırlat.
Zırhın gitmiyor değil mi?
Umarım.
Tava.
Hadi.
Lan bas hadi bas.
Çıkar vestini çıkar vestini çıkar.
Dur. Dur. <laughs>
Adam eğilmedi ki daha. Salak.
Gerizekalı beni niye öldürüyorsun?
Adam eğilmedi daha salak.
Abi eğildi ben de. Bak kaydettim ben.
Lan
Bekle bakayım göreceğiz. Bekle bakayım.
Kaskını ver Hüseyin. Hüseyin kaskını ver. Direkt headshot attı.
Abi.
Gitti kask.
Tamam vereceğim kaskını vereceğim.
ben de ona ceza.
Ver kaskı. Kaskı ver.
Vereceğim kaskını tamam.
Kaskı ver bir de kit ver.
Haydi dur, can basma can basma can basma. Deneyelim mi? Deneyelim. Heh. Şunu biraz kafayı Allah'ım direkt sıkıyor bir sabret.
<laughs> Daha adam bilenmiş ya.
Hava atacağım diyordu direkt sıkıyor ya.
Daha şey yapmadı.
Tamam e eğil eğil şöyle şöyle bırak.
Vest'imi çıkarayım mı?
Abi yapma yapma bir tane naklanacak.
Çıkar çıkar. Vesti kaskı da çıkar vesti de çıkar.
Yapma bir tane naklanacak oluyor.
Oğlum önemli değil, rezleriz rezleriz.
Vest'i çıkaramıyorum. Vest'i çıkaramıyorum. Neyse.
Tamam can bas o zaman. Can basalım. Nak yeme bir de. Doğru diyorsun.
O zaman kit ver kit. Hüseyin kit ver.
Al.
Abi gel. Gel ekran paylaşalım. Öldürme gel. Gel ekran paylaşalım.
Hayır hayır. Hayır oğlum sırası değil
Direkt direkt.
Ya bir dur bir dur.
şu an. Ay, apaçız.
Ya bir dur, bir sırası değil.
Abi direkt sıkıyorum diyorsun gel.
Yatıyorum yatıyorum. Al tavayı eline al.
Oğlum bende şey olmadı, bekle. Bir de açılı vuracaksın.
Tavayı eline al. Yatıyorum.
Aldım hadi yap yap.
O ölecek ya iyi izle.
<laughs>
Ya
Ben bin defa dedim size abi. Boş iki defa iki defa iki defa
Nasıl ya? Boşluğa mı attın?
<laughs> Aynen, hatta bilerek yukarı attım
naklandım.
Oha nasıl lan?
vurmasın diye. Aynen.
Abi
Kalkarken mi attın acaba tam?
Vuruyormuş. Hayır hayır, tam indiğinde böyle bir de yukarı doğru bombayla attım tutmayacak şekilde. Mesela yukarıdan attım <laughs> deriz.
Ah be abi. Kandırıldık. Neyse şimdi öteki şeye deneyelim.
Çok iyi nak yedim.
Üstüne bineceğim dur.
boş niye beni öldürüyorsun Emre ya?
Hadi. Bas. Aa oluyor lan. Bas bas.
E şimdi fırlatacak. Birazdan Aydın fırlatacak bak şimdi bak.
Aa evet arkaya itiyor. Yürüsen peki üstünde?
Yavaş gittim. Dene.
Heh.
Ha, fight var ileride be. Fight var. İleride fight var. Hadi.
Aa canım gidiyor.
Damage yiyorsun, damage yiyorsun.
<laughs>
<laughs> Damage yiyorsun, arabaya bin, arabaya bin.
Hadi ileride fight var. Girin be. Seri girin.
Tamam geliyorsun.
Bilim için her şeyi feda et.
Aynen. Oha, kendim, kendi eteğimin altına bakabiliyorum.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Öyle. Ben de bakabilirim.
Umut almak için bir liram var mı?
Lan dur.
Ve Erol verdi. <laughs>
Oh man, nice. Dur bir de emote atayım.
Lan yok oldu.
Lan Emre
Emre yok oldu.
Ulan altı F dört çektim yanlışlıkla.
<laughs>
<laughs> Oha, Emre girmem lazım on yedi saniye içinde.
Emote atarken nasıl alt F dört çektin oğlum?
on yedi saniye.
Alta bakıyordum ya, alttan aşağıdan etek altı yaparken ya, emote için F dörde bastım.
on yedi saniye. Gel lobiye dönmem lazım.
<laughs>
Çarpıldı. Ağzıma geldi. Bomba ağzıma geldi. Bala bak ya.
Çok var, çok var. üç saniyede.
Abi prefire attım adama. Sorry yellow.
Nerede bizim adam? Çiğ ah be sis geldi. Ben onu vuramadım ya.
It's okay.
Türk müsün kanka desene.
Aynen benim git. Türk müsün kanka?
Ha, evet.
Bak. <laughs>
Oo abi çok iyiyiz ya. Türkler adamdır bu arada.
Kusura bakma kanka ya.
Kanka. Kanka. Sıra bakalım kanka. <laughs> Ama M dört çok iyi adamın Aydın. Aydın adamın M dört çok iyi ha.
O zaman takımı alalım.
Benim hatamdı ya, şey boş zannettim.
Heh. Heh.
Rahat davrandım.
Heh. Heh şunu bileydin ya.
Reis. Adamsın. Takım almak için birinci şartı geçti. Ne olursa olsun Aydın hatası yok.
<laughs>
<laughs>
Doğru.
Hayda.
Zaten benlik bir şey yoktu oğlum. Ben ağlamasın diye kusura bakma dedim.
Evet, evet biliyorum.
Kusura bakma. Seni.
Beni unut. Selamünaleyküm.
Onlar Türk değildir. Bu haritadan nefret mi ediyorsun? Bence çok iyi.
Hı.
Ondan.
Beyler bizde mıyal hastalığı var lan.
Aha. Aha.
Değil mi?
Aha.
Hayda.
Bir tek bu anladı lan. Aynen kanka.
Şifreyi çözdün ha. Şifreyi çözdün direkt.
Şifreyi çözen ilk kişisin. Tebrikler.
Takıma alınmaya hak kazandım.
Of be. Harbi mi lan?
Harbi.
Uyuyamam kanka ben burada.
Heyecan var ya. Biz de insan sonuçta.
Yelek altı x.
Ben scope arıyorum. Takılın siz.
Abi ben hırslı bir insanım. Niye böyleyim ya? Ben uçuyorum. Oynadım adam üzerine. Ya abi yakınmış adam. Burada gördüm aslında da.
Aa.
Aynen tek şu.
Nerede nerede? Nerede?
Yo, remind me. Yo, don't go, remind me. Come, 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 come. Here, here, here. Kill, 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 mark, my mark.
Öldü. Ne?
Kill, aynı çek kill markı. Aynı çeker misin markı? Neyse, bizi beni. Hey, remind me bro, what the fuck?
Abi bu adam bombaya nasıl ölmedi?
Ya senin ben zihniyetini sikeyim ya.
Bu adam bombaya nasıl ölmedi?
Oğlum kafayı mı yersin?
Lan aynı odaya bomba attım, nasıl ölmedi bu? Bunu izleyeceğim kardeşim, bunu izleyeceğim.
Bak, Enayi var ya, şu enayi.
Bunu izleyeceğim.
Beni çıldırtıyor abi. Size gelse benim arkana E S var, ben kurtuldum biliyor musun?
Bunu izleyeceğiz kardeşim.
Kimin arkasındayım?
Bunu izleyeceğiz kardeşim. Demin benim odama bomba geldi. Full canlı öldüm. İçinde olmamama rağmen. Adamın tepesine bomba, içine bomba attım, ölmedi.
Yok artık.
Oha, koltuğa sıkışmış.
Oha!
Hayır. Oha, enayi Aydın.
Oğlum, şansa bak.
Abi Baloski enayi Baloski. Ben gözüküyor değil mi? Looking down bro.
Lan! Işınlandım, ışınlandım. Lan ışınlandım. Oğlum sende ses var mı? Nasıl ekleyeceğim?
Bir tane buldum.
<laughs> Kim bilir nereden buldun? Şimdi ses eklerken sunucuyu silme bakalım.
Eyvah abi.
Kanka e, ses dosyasını M P üç olarak indirdi.
Tamam.
Ama gözükmüyor kanka. Ama şey, şey uygulama seç derken. Upload. Upload file derken.
Çek çekim iyi.
Geldi arkadan. Geldi arkadan.
Spoiler yedik.
Abi abi.
Çek.
İyiydi.
İçeride.
Çok az var. Vallahi dört tane vurdum ben. Dört tane koş koş koş.
Bir koş koş koş, sağa girdi, sağa girdi, sağa girdi, koş.
Nak yedi lan.
Çok iyisin, çok iyisin. Bir tane daha var. Aynen içeride.
Önce ben, önce ben.
Bir tane daha var içeride.
Dur.
Abi ses yapma gelmesin ya.
dur,
Aç bomba.
Lan kapıyı kapattı.
Ben kapattım, ben kapıyı.
Ya Hüseyin, niye kapatıyorsun kapıyı? Hüseyin kapıyı niye kapatıyorsun?
<laughs> Ne bileyim. Adam girmesin içeri diye.
Oğlum adam bomba attı içeri, niye kapatıyorsun kapıyı?
Bomba gitti sandım ya. Abi abi ya.
Abi adamı vuracağım ya direkt çıkıp. Abi deli olursun ya. Ben de adam kapattı zannediyorum.
Abi abi ya.
Bu adamı da vurdular biliyor musun? Bu kadar üstünken nasıl bu kadar kill verebiliyor?
Başka takım abi, başka takım.
Kapıyı kapattım diyor. Duymuyor musun? Ne diyeyim ben şimdi buna? Salalım ya
Abi
Ben, ben yani adam da kapatmış oldu.
bunu. Bugün niyet size müstakak yeter ya. Gidiyorum.
Ah be abi, bomba çok uzağa böyle longa gitti sandım ben.
He, amına koyayım oradan skora gitti bomba.
Yok karşıya gitmiştir belki ölmeyiz diye kapıyı kapattım adam.
Hiçbir mantığı yok ki.
Ah be abi.
Karşıya gitse bile niye kapıyı kapatırsın?
Abi adam içeri girmesin, cam basalım rahat rahat.
Adam bomba attıktan sonra niye içeri girsin?
<laughs>
Şuradan da kendini savunacak bir şey çıkarma.
Abi zaten düşürürsek abi yakından belki girebilir yani.
<laughs> Yapma yapma.
Oğlum.
Buradan çıkmaz sana ekmek çıkmaz buradan.
Giremez oğlum. Ölsene amına koyayım. Oha. Başkasına bakalım lan.
<laughs>
Oğlum ne alaka ne alaka abi ölmüyor orası çocuğu ölmüyor.
Küfür etme küfür.
Amına koyayım şimdi ben de sikeceğim.
<laughs>
Ne Heming'miş lan bu? Gerçek ne Heming mi acaba? Kafayı yersin, durumu gördün mü Aydın? <laughs> Aydın. Durumları gördün mü Aydın? Aydın bak şimdi bak gel gel bomba atacağım bak şimdi gel.
At.
Bak. Sen at at. Sen at ben tava atacağım. Ama kenara at şu bombayı biraz.
Yok.
At.
Benim harcayacak bombam yok.
Bak şimdi bak. Bak şimdi.
Sen kendin yap.
Bak.
O tava uçtu gitti.
Bak ölmeyeceğim. Amanı s-
Allah sen net misin ya?
Abi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim abi. İşe yaraması lazımdı bu. Kalksana kanka seri.
Abi bu kadar güvenmen peki Beki Ceki'ye.
Abi yok çünkü harbiden yani.
Ulan ben de sen bu kadar güvenmezsin anasını satayım.
Evet bu işe yarayan bir şey abi.
Neyse içerik çıktı.
Niye böyle oldu? Başla başla para.
Lan! Kar, karla başladı. Abi karla başladı neyse.
Ay daha yakışmadı. Yakışmadı. O zaman ben
Karda kalmış benim silah. Neyse tamam ilk round böyle olsun.
ben de <laughs> abi bu ne?
Oğlum fili, quick scope attım.
Abi bu ne? Bıyık bıyık bir şey attım ama.
Quick quick. Bizim herif Allah. Ne yapıyorsun Hüseyin?
Ya lan öl öl artık öl.
Ne yapıyorsun?
Öl de yeni silah geç. Adam gibi oynayamıyorum.
<laughs> Demek ki Quick'i izlet lazım.
İzle, kaydet onu izletme.
Oğlum hemen yanımda doyun, böyle olmaz ki.
Ne yapıyorsun?
Siktir git amına koyayım. Siktir git belanı verme. Hayda.
Ne oluyor lan? Böyle daha iyi.
Ne? Abi vur, ilk iki oyun vurmadım hani şey diye.
He, emin ol öyle kardeşim.
Şimdikinde harbi şa- şaşırttın yani. Sana öyle şey garip.
Oğlum bomba yok.
Aa doğru alışkanlık.
Bizim herif ne yapıyor? Ananı satayım.
Siktir git amına koyayım.
Oy!
Oha amına koyayım kar almışsın. Amına koyayım, siktir git amına koyayım.
Oy!
<laughs> Ya kafayı yiyecek misin bana ya? Ya ne çalışıyorsun abi?
Oğlum niye küfür ediyorsun?
Kanka sen küfür etme sen küfür ediyor ya.
Allah!
Sal abi şu silahı ya. Zehir zımbık olmuş bu ne abi?
Ananı satayım.
Siktir git amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Abi adam kara oynuyor ya düz düzünde.
Abi tava bence on puan sayılmalı. <laughs>
Tamam puan. Ben yazdım onu. <laughs>